Ekranları başında bizleri izleyen sevgili izleyenlerimiz, efendim Türkiye turnemize hız kesmeden kaldığımız yerden devam ederken sektörde ün kazandırmış isimleri de bu ekranlara taşımayı gerçekten çok seviyoruz. Biz davetsiz misafir ekipleri ve Show Türk ailesi olarak Türkiye'nin 81 ilini gezdiğimiz bu rotasyonumuzu Düzce'ye çevirdik efendim. Gıda sektöründe faaliyetlerini sürdüren işletme sahibimiz Şenol Bey'in de konuğu olduk. Gelin hep birlikte önce bir Şenol Bey'i tanıyalım. Sektöre nasıl atıldık kendisinden dinlemiş olalım istiyorum. Öncelikle hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Sağ olun. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ediyoruz. Enerjinizle gerçekten çok daha iyi olduk.
Teşekkür ederiz.
Çayımızı içiyoruz, tatlımızı yiyoruz. Tatlı tatlı bir yeni bölüm programı da çıkartacağız.
Evet.
<laughs> Şimdi Şenol Bey, önceliğimiz kısaca sizleri tanımak olsun. Bize biraz kendinizden bahseder misiniz?
DÜZPAŞ olarak 1997 yılından bu yana yaklaşık 26 yıldır sektörde hizmet veriyoruz. Şu an Düzce ilçeleriyle dahil olmak üzere yaklaşık işte 11 şubemiz var.
Hı hı.
150 çalışanımız var.
Maşallah.
Şu bulunduğumuz binada da 2000 metrekare gross market olarak hizmet veriyoruz.
Hı hı.
Bu şekilde hizmet veriyoruz 26 yıldan beri.
Peki sektör deneyiminize biraz değinecek olursak eğer, nasıl başladı bu hikaye, bu serüven, nasıl atıldınız bu sektöre? Bu kadar başarıyı nasıl elde ettiniz?
Ya aslında mesleğim ayakkabıcılıktı. 97 yılında bir de çok ortaklı bir şirketiz, onu da söylemek isterim.
Hı hı.
97 yılında 100 kişinin üzerinde ortakla beraber bu şirketi kurduk.
Maşallah.
Gıda sektörü hareketli bir sektör tabii.
Kesinlikle. Ve zor bir sektördür aslında.
Zor bir sektör. Rekabetin çok üst seviyede olduğu bir sektör. İşte o zamanki ortaklarımızla beraber 97 yılında başladık. Bugüne kadar da işte şube sayımızı 11'e çıkarttık. Burada da büyük bir depomuz var. Rekabet gücümüzü koruyabilmek adına.
Hı hı.
Bu şekilde rekabet gücümüzü de koruyarak yolumuza devam ediyoruz.
Peki, 100 ortaklı dediniz, aslında biraz dikkatimi çekti.
Evet.
Hala şu an hali hazırda ortaklarımız var.
Var var. 100 kişi ortağımız var şu anda.
Peki ortaklarımıza da buradan selam gönderelim.
Evet.
Başarılarınız daim olsun diyelim. 11 şubemiz daha vardı burada. Onlar da Düzce çevresinde mi? Siz hep Düzce halkına hitap etmek istiyorsunuz anladığım kadarıyla.
Tabii tabii. Düzce ili içerisinde 3 tane ilçede şubemiz var. 8 tane de merkezde hizmet veriyoruz.
Hı hı.
Burada da 2000 metrekare gross market olarak
Hı hı.
müşterilerimize hizmet veriyoruz.
Üretim, kendi üretimlerimiz var mı?
Üretimimiz yok. Perakendeciyiz.
Perakende.
Yöresel ürünlerimiz de var. Ulusal ürünlerimiz de var. Bu şekilde sebze meyve reyonlarımız var. İşte et reyonlarımız var.
Hı hı.
Ama kendi üretimimiz yok şu anda.
Şimdi aslında burada gerçekten bir başarı hikayesi dinliyoruz. Evet. Akabinde 100 ortaklı bir işletme, gerçekten ortak sayımız da çok fazla. Şirket yönetimi adı altında nasıl gelişiyor bu durumlar? Yani çok fazla şubemiz var, çok fazla ortaklı bir işletmeyiz. Hani siz tüm bunlara, bu şubelere, bu işlere, yönetime nasıl devam edebiliyorsunuz?
Yetişiyorsunuz.
Nasıl yetişiyorsunuz aslında?
Evet. Ya biz aslında övünmek anlamında söylemiyorum ama bugün işte iki ortakla iki ortak, üç ortak bile anlaşamıyor bazen.
Estağfurullah.
Biz yaklaşık 120-130 ortakla 27 seneden beri bu sektördeyiz.
Kesinlikle.
Yıllık toplantılarımız var, hesaplarımız şeffaf, ortaklarımızla diyaloglarımız çok iyi, güvene dayalı bir sistemimiz var.
Maşallah.
Dolayısıyla yönetim kurulumuz var.
Hı hı.
Ortaklarımızın işte genel kurulda seçtiği
Bildiğim kadarıyla siz de yönetim kurulu başkanısınız.
başkanıyım, evet. Yardımcım yine ortaklarımızdan.
Hı hı.
Yani güven olduktan sonra, şeffaf bir hesap sistemi olduktan sonra bir sıkıntı yaşamıyorsunuz.
Hı hı.
Ortaklarımız şirketin yönetimine katılmıyor. Biz görevli olduğumuz için. Şirketin bütün kararlarını işte alınan, satılan herhangi bir şey olduğunda kararları biz kendimiz veriyoruz. Onun için yönetim zafiyeti olmuyor.
Evet, peki çok güzel. Buradan da güzel mesajlar vermiş oluyoruz aslında. Peki şimdi işletmemizdeki ekip kadrosuna ben aslında biraz daha değinmek istiyorum. 150 kişilik dev bir kadroyla gerçekten hizmet veriyoruz ki üstüne basa basa hani tekrar söylüyorum, hizmet sektörü gerçekten oldukça zor bir sektör.
Evet.
Bu kadar çalışan arkadaşlarımızı idare etmek, akabinde bütün şubelerimizi idare etmek ve içerideki ürün yelpazelerimiz dahilinde her şeyi koordine edebilmek de çok önemli. Sizler bu noktada güzel çözümler üretiyorsunuz aslında. Peki bugüne kadar eminim ki hiçbir problem ya da sorunla karşılaşmamışızdır ama illaki herhangi bir kriz ortamı oluyordur. Bu sorunu, bu kriz ortamını nasıl çözüme kavuşturabiliyorsunuz?
Ya aslında işi satış yönüyle farklı değerlendirmek lazım. Bir de biz yerel bir marketiz. Ulusal marketlerle bizden çok daha büyük çaptaki marketlerin organizasyonu daha tabii kurumsal oluyor. Bunlarla mücadele etmek zor.
Evet.
En zoru da yani fiyat anlamında güç olarak rekabet etmek çok zorluk yaşıyoruz. Ekonomik, yani kriz olarak biz gıda sektöründe olduğumuz için çok fazla ekonomik kriz yaşıyoruz diyemiyorum. Ama sıkıntılarımız şöyle, yani 10 bin, 5 bin, 3 bin şubeli marketlerin işte gücüyle bizim gücümüz aynı olmadığı için müşterilerimizle fiyatları ayarlamak, rekabet etmek anlamında bazen zorluklar yaşıyoruz. Bunun için de tabii ki stok gücü gerekiyor. İşte eski fiyatlı malınızın biraz daha uzun vadeli eski fiyattan satabilme gücüne sahip olmanız gerekiyor. Bunları yapabiliyoruz şu anda. İnşallah ileride de yapmaya devam ederiz. Sıkıntımız aslında şöyle. Mesela bugün Türkiye'de bizim marketler raflarımızdaki ürünler için söylüyorum. Gıda reyonlarımızdaki ürünlerin yerlilik oranı %30. Temizlik ve kozmetik ürünlerinde daha kötü, %15 civarında.
Evet.
Yani yabancı firmaların baskın olduğu bir ortamda yaşıyoruz. Dolayısıyla bu noktada ve bizim Türk markası diye bildiğimiz birçok marka da satın alma yoluyla yabancı sermayenin elindedir. Bundan dolayı da fiyatların biraz daha böyle olması gerekenden daha fazla yükseldiğini ben düşünüyorum. Bu noktada sıkıntı var. Ama yapabileceğimiz çok fazla bir şey olmuyor. Sonuçta marka tercihi olan müşterilerimiz var. Onlara da biz imkanlar ölçüsünde en iyi şartlarda bu ürünü sürmeye çalışıyoruz.
Ne kadar güzel bir cevap verdiniz aslında gerçekten.
Evet.
Peki, şimdi bizim şarküterimizde A'dan Z'ye ulaşabilecekleri müşteri portföyümüzün, yani sizin işletmenizin her hedef kitleye uygun ürün yelpazeleri mevcut.
Evet.
Yani kişisel anlamda, gıda anlamında, temizlik anlamında her koşulda bizim ürünlerimiz var. Yani ihtiyaçlarımızı karşılayabilecek her şeyi şarküterimizde bulabiliyoruz.
Var, evet.
Ürün yelpazelerimiz oldukça da geniş. Bu noktada yemekten, içmeye, içmekten temize vesaire tüm ürünlerimiz doğrultusunda. Sizler burada kalite ve hijyende daha çok nelere dikkat ediyorsunuz?
Tabii ki hijyen hepsinin başında geliyor. Özellikle gıda maddelerinin olduğu bölümlerde şarküteri bölümü bunlardan bir tanesi. Bununla ilgili eğitimlerimiz var.
Hı hı.
Sertifikalarımız var. Bizi denetleyen kurumlar var. Hem insani olarak her şeye dikkat etmek zorundayız, hem de kurumsal olarak bunların denetlenmesi haftalık, aylık gibi yapılıyor. İşte mekanın düzgün olması, temiz olması, bir insanın işte alışveriş yapmaya geldiğinde onu rahatsız edecek herhangi bir şeyin olmaması bizim için önemli.
Siz de bunun için tüm önlemleri almışsınız.
Personelimizin tabii ki kendi şahsi temizlikleri, kıyafetleri, bunlar da aynı şekilde. Dikkat ettiğimiz en önemli konular bunlar.
Peki, çok teşekkür ediyorum. Yavaş yavaş üzülerek sonlara doğru yaklaşıyoruz. Ama ondan öncesinde benim merak ettiğim aslında bir husus var. O yüzden tüm izleyenlerimiz için de bu soruyu sormak istiyorum. Şimdi sadece Düzce içerisinde mi şubeleşmeye devam etmeyi hedefliyorsunuz? Türkiye'nin 81 il içerisinde de şubeleşmek, markalaşmak gibi hedefleriniz var mı?
Yani 27 seneden beri bu sektörün içerisindeyiz. Onun için çok daha büyük bir kurumsallık gerekiyor, daha büyük bir yatırım gerekiyor. Ve yani şöyle bir baktığımız zaman bu işi bizden çok daha büyük çapta yapan ulusal sermayesi olan kurumlar var. Yani bunların olduğu bir ortamda biz de düşünüyoruz diyemiyorum. Çünkü bu işi yapıyorsanız iyi bir hazırlık gerekiyor, iyi bir sermaye gerekiyor, iyi bir kadro gerekiyor. Onu şu anda yapabileceğimizi düşünmüyorum. Biz hedefimiz Düzce'de biraz daha şubelerimizi arttırmak ve Düzce'ye hizmet etmek.
Şenol Bey'in konuğu olduk davetsiz misafir ekipleri olarak. Bizler Türkiye ve dünyadan sizlere seslenmeye kaldığımız yerden bir sonraki durağımızdan devam edeceğiz. Görüşünceye dek şimdilik hoşçakalın diyoruz.